Demem o ki üstad, aşk her zaman olmalı. Her dilde olmalı. Ana dilin gibi bilmelisin aşkı. Ekmek sıcaklığında, çayın buğusunda, kahve gibi hatır gönül bilmeli. Bazen çay simit, bazen de kaçak çay gibi olmalı aşk. Çay demişken açık severim. Sonra kahvaltı filan. Tabii sabah kahvaltısı olmalı. Fakat zamanını boşa harcamamalı insan. Zaman kaybı. Aç kalır insan sevdiği için. Karnın ne kadar zil çalsa da açlıktan, baktığın zaman kalbinin zil çalması. Sonra zaman dilimi diye bir şey olmaması lazım. Zaman geçse de saatin pilini çıkarırız. Demem o ki üstad, aşk bahaneye bakmaz değil mi? Mesela yürümemiz gereken yollar, otobüs durakları, oturmamız gereken banklar, 9-11 seans için aldığımız sinema bileti, mısır, çay. Mesela aşk dediğin en büyük şehirde metrobüse binip en son durakta inip cebimde beş parasız yolu yürüyerek gelmek gibi olmalı. Elini koyduğun cebin iki kişilik olmalı. Anlayacağın aşkın mevsimi yoktur. En güzeli ise zor olandır, imkansız olandır. Hani gece başını yastığa koyduğunda aklına gelen ilk şey gibi. Düşündüğünde yüzündeki o tebessüm, tek uyuduğun zaman, çapraz yattığında, ayaklarını karnına doğru çektiğin zaman, üstünde battaniye hızlıca kafana kadar çektiğin zamandır.
Demem o ki üstad, bütün güzel cümleleri sana unutturanlara inat. Aklına getiren, sevdiren, içine kazıyandır aşk. Aşk sadece bedenen değil, her yönüyle hissettirenin adıdır. Aşk içini heyecanlandıran, konuşurken karnına sancılar getirtirendir.
Ben seni görünce mültecin olurum, gönlüne sığınır, iltica ederim. Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum.
Demem o ki üstad, sana aşkı anlatsam, sen bile aşk olsun dersin kendine. Aşk olsun üstad, sana aşk olsun üstad.
Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum.